Sedat Peker'in son tweetleri. Türk Havacılık Kurumu ve çeşitli müzelerde sergilenen yüzlerce uçak var. Türkiye Devleti Cumhurbaşkanlarının ilk özel uçağı olan uçağımızı da keşke uyuşturucu satıcılarına vereceğinize müzelere kaldırsaydınız. Artık uçak uyuşturucu geliri kapsamında Brezilya devletine geçti. Hep diyorum ya, devletin namusunu kirlettiler diye. Vallahi devletin namusunu kirlettiler. Gerçi yedi sekiz yıl kadar önce de Büyük Önder Atatürk'ün yatı Savarana'da fuhuş yapılırken operasyon yapılmıştı. Yakın tarihimiz saygıyla anılacağına fuhuşla ve uyuşturucuyla anılıyor. Baldızla yapılan cinsel ilişkinin nikahı bozmayacağı fetvasını verecek kadar namussuz olanlar, kendilerine bağımsız bir ülke bırakan Gökbörü Atatürk'ü yirmi dokuz Ekim'de anmayacak kadar vefasız, hain ve tabii ki kahpe olacaklardır.